Merhaba, merhaba, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayılacağınız bir içerik çalışacağız. beş hareket, bir beden incelme. Hem hareketlerimiz bütün bedende çalışacak, hem etkisi kocaman, hem de biraz terleyeceğiz. İşte kısa zamanda çok etkili bu çalışma için doğru kanaldasın. Birinci hareketimiz, hem kollarımız arka triceps brachii kasını çalıştırırken aynı zamanda karnımız ve bacağımız da çalışacak. Sağ bacak olabildiğince bana yakın havada. Şimdi kalkarken dirseği iterken düzeliyoruz. on iki tekrar.
I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it, like it or not, there is a moment meant
Son. Ve yavaşça in. İki ayağı bas. İkisi birlikte kalçayı kaldır, popoyu sık. Ve
the sky is on fire. The lake has turned to a golden sun.
son. İndik. Sol bacak için hazırız. Ve bir. İn. Tekrar iki kalça havaya. Biraz daha bacaklar ileride ve başla. Harikasın. Bir sonraki hareketin yerleşmesine dikkat. Şimdi kollarımı geriye alıyorum. Kalçamı geriye alıyorum. Yetmiyor. Birer ayak daha çekerken topuklarımdayım. Eller içeride. Karın kaslarını sıkarak olabildiğince kalçayı geriye al. on iki tekrar. Ve minik. Karnını kullan. Ne kadar havada popo o kadar daha fazla çalışma.
The sky is on fire.
The lake has turned to a golden sun. Oh, oh, I'll never get tired.
Son. Dizleri bük. Süper. Aynı pozisyonda tek bacak çalışması yapıyoruz. Sağ ayağımı sol dizimin üzerine koydum. Eller hazır. Kalça sekiz tane ve bir kaldır. iki dizi aç.
I get round despite the loss. I'm over here, gotta get across.
Son. Bravo. Aynı bacak devam ediyoruz. Tek bacak uzun. Bir kademe daha zorlaştırdık. Sağ bacak havada. Flex ve kalçayı arkaya al. Bir. Kaldır. İki.
The sky is on fire.
Son. Yavaşça in. Kalçayı koy. Bacakları uzat. Sırtın dik ve bel yan. Bir. Sol. Kalçayı kaldırabildiğin kadar kaldır. Son dört. Ve son. Ortaya gel. Dizleri bük. Eller geride. Her şey sol bacak için hazır. Sol dizimi sağ bacağımın üzerine koydum. Eller hazır. Kalça sekiz. bir.
The sky is on fire. The lake has turned to a golden sun. Oh, oh, I'll never get tired. I just wanna dance, just wanna run.
Kalçayı indir ve düz bacak. Kalça arkada. Eller hazır. Sol, uzun, flex. Arka.
I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it, like it or not.
İn ve şahane. Son hareket için hazırız. Her şey soldan. Sol yan.
Open your eyes, let's get it done. Take my hand, just follow me. Shadow and me are one.
Oh, the sky is on fire. The lake has turned to a golden sun.
Son. Ve yeni hareket. Hayır hayır şaka. Gayet iyiydiniz bence. Bugünkü çalışmanın sonuna geldik bile. Evet arkadaşlar, beş hareket, bir beden incelme bildiğiniz üzere tempolu. Evet, nabzımızı yükseltiyoruz. Bütün bölgeleri çalışıyoruz. Vücudu hiç bırakmıyoruz. Sayılar arka arkaya gelirken harika bir metabolizma çalışması oluyor. Hemen yukarıya bir tane beş hareket, bir beden videosu daha bırakıyorum. Eğer haliniz varsa hemen onu bunun arkasına ekleyip daha da etkiyi arttırabilirsiniz. Evet, siz fit, ilerleyen ve sporcu kişiler olduğunuz için bence bu double çalışmayı da denemeyi belki seversiniz. Yorumlarda bunu okumak istiyorum. Bu videoyu ve birleştirirseniz eğer o iki videonun etkisini nasıl buluyorsunuz? Evet, bir sonraki derste görüşünceye kadar kendine iyi bak, sağlıklı kal. Her zaman söylediğim gibi düzenli beslenme ve sağlıklı uykuya da dikkat et. Bunların hepsini birleştir. İşte o zaman her şeye karşı daha güçlü olacaksın. Katıl butonumuz artık aktif. İçinde bir sürü özel programlar var. Açıklamadaki linke tıklayarak detaylı inceleyebilirsiniz. Bir sonraki ders görüşünceye kadar kendine iyi bak. Sevgiler, öpücükler, hoşça kal.